Herkese yeniden merhaba. Kripto para gündeminde birlikteyiz. Son yaşanan gelişmeler ve haftaya nasıl başladık? Hepsi birazdan. Amerika'da S E C Spot Ether E T F'lerini onayladı. Piyasalarda nasıl bir tepki oldu? Geçtiğimiz haftanın başından beri yaşananları hızlıca özetleyeceğim. Yeni çıkan haberlere ve son fiyat değişimlerine hızlıca birlikte bakacağız. Çok heyecanlı bir yayın oluyor. Kaçırmayın. Biz videoya başladığımızdan beri aslında Ether'de yükselişler var. Yine yirmi dört saat içerisinde dört bin doları test etti. Bakalım tekrar dört bin dolar bandına çıkabilecek mi? dört bin doların kırılması için hızlı bir kırılım, hızlı bir yükseliş gelir, gelmesi gerekiyor. Çünkü ciddi bir satış baskısı var. Ama ondan önce günün en fazla yükselenlerine baktığımız zaman yine meme coinlerin öne çıktığını görüyoruz. Haftanın en fazla yükselenlerine baktığımız zaman iki tane meme coin başta. Bonk'un grafiğine yine bugün bakarız. Artık Pepe'yi de inceleyeceğim herhalde. Çünkü çok hızlı bir yükseliş yine yaşandı. Haftalık yüzde seksenin üzerinde yükseliş. Bazı arkadaşların Ether'de beklediği yükselişlerin Ethereum ağındaki <laughs> bazı meme coinlerde yaşandığını söyleyebiliriz. Pepe için konuşuyorum tabii. Ee, Ethereum staking ile ilgili olan Lido'da da zaten Ether yükselişinde, yükseliş beklentilerinde genellikle yükseliş olur. Yine bir meme coin ve haftalıkta ilk yüz içerisinde Uni'yi görüyoruz. Çünkü Uni ile ilgili haberlerimiz de var. Grafiğine de bugün bakacağız. Şimdi neler yaşandı bunları konuşacağız hızlıca. Spot Ether E T F'leri ile ilgili hiçbir bilgiden geri kalmayalım. Twitter'da bunları özetledim. Aslında son yayınladığım özet bu. Ondan önce, daha onay gelmeden önce neler konuşmuşuz ona da bir bakalım. Zaten bizim onay beklentimiz vardı. S E C'nin piyasaya sürdüğü, aslında onlar sayesinde çıkan bu onaylanma beklentisiyle birlikte piyasalarda da haftanın başından beri güzel bir yükseliş yaşanmıştı. İşte bu. Daha sonra bu yazıyı yeni yayınladım. Neler oldu? Bunlara bakalım. Şimdi yüzde yirminin üzerinde yükseliş geldi dedik. Daha sonra biz canlı yayın yapacağımızı söylemiştim. B T C Haber T V ile birlikte tam onaylanması gereken saatte canlı yayındaydık ve onaylanması beklenen saatte hızlı bir düşüş yaşandı. Çünkü S E C kararını açıklamadı. Shortlar çok fazla yükseldi. yüzde ona yakın bir Ether düşüşü, büyük kırmızı mumlar yaşandı bunlar. Bunlar olunca biz de piyasa beklentileriyle birlikte onaylanmayacak mı sorusunu sormaya başladık. Aslında bence etik olan, tırnak içinde söylüyorum, piyasaya onaylanacak beklentisi verildiği için onay gelmesiydi. Zaten sonunda öyle oldu ama beklenen saatte olmadı. Daha sonra onay gelmesiyle birlikte neden peki piyasada ani bir yükseliş yaşanmadı? Sadece dört bin dolara yakın bir yükseliş gördük. Bunun sebepleri şu. Birincisi, kripto para piyasasında zaten önceden bir fiyatlanma gö- görülüyor.
İlk başta onaylanmayacak diye düşünülürken hızlı bir düşüş gelmesinin sebebi buydu. Çünkü hafta başından beri zaten yatırımcı onayı fiyatlıyor. İkinci sebebi de aslında biraz daha uzun vadeli bakarsak Spot Bitcoin E T F'lerinde de şunu gördük. Onay geldi. Amerikan borsalarına Spot Bitcoin E T F'leri girdi ama hızlı bir yükseliş yaşanmadı. Çünkü Spot Bitcoin E T F sahibi yatırımcılar ilk başta satış yapmaya başladılar. Ether'de de bu tarz bir beklenti var. Bu arada şunu da söyleyeyim, yine haberlerde de göreceğiz. Bitcoin'de olduğu kadar yüklü bir para girişi beklenmiyor. Piyasada böyle bir beklenti var. Onay gelmesiyle birlikte hızlı bir yükseliş beklentisi olan yatırımcılar varsa aslında hemen hızlı bir yükseliş gelmemesinin sebebi zaten piyasanın bu yükselişi hafta başında fiyatlamış olmasıydı. yüzde yirminin üzerinde bir yükseliş inanılmaz zaten. Şimdi haberlere bakıyoruz. Hızlıca beş tane haberi geçeceğim. İlk başta bir tane Spot Ether E T F'ine onay geldi. Daha sonra sekiz tane daha onay geldi. Fakat hala doldurulması gereken formlar, işlemler var. Amerikan borsalarına girdiğini ve buradan beklediğimiz para akışının geldiğini söyleyemeyiz. Bizim konuştuğumuz daha önceden oluşturulan beklentilerden bahsediliyor. Ve Amerika'da özellikle konuşulan şu ki acaba bu aslında politik bir karar mıydı? Hatta CoinDesk bayağı sert bir yazı da yazmış. Aslında bunun en önemli sebebi de Bitcoin Spot E T F'leri onaylanırken sürecin çok daha uzun olmasıydı. Belki de bunun bu kadar kolay onaylanması biraz tartışmaya açılmasına sebebiyet verdi. Peki Spot Ether E T F'lerinin onaylanmasından sonra nasıl bir beklenti var? Bunu da haber sitelerinde nasıl konuşuluyor bakalım. Tabii ki Amerikan borsalarına girmesiyle birlikte bir para akışı bekleniyor ama Bitcoin'de olduğu kadar yüksek bir para girişi değil, işte onun onda biri kadar diye konuşmalar görüyoruz. Amerika'da onay gelmesinden sonra hangi ülkelerde de onay gelebilir sorusu da var. Hong Kong'da hem Spot Bitcoin E T F'leri hem de Spot Ether E T F'leri onaylanmıştı. Amerika kadar tabii haber değeri taşımıyor. Amerika'da da onay almasıyla birlikte artık bundan sonra Birleşik Krallık'ta, Singapur'da, Japonya'da, belki Dubai'de bu tarz spot E T F'ler onay alabilir mi diye soruluyor. Bir diğer soru da Ethereum'dan sonra sıradaki spot E T F başvurusu yapacak olan kripto para projesi Solana mı? Hızlı bir onay aldı Ether. Bakalım Solana için de başvuru gelecek mi? Onay sürecinde neleri göreceğiz? Fiyata olumlu yansıyacak gelişmeler bunlar. Ethereum ağındaki Pepe ve M O G isimli kripto paranın hızlı yükselişinden bahsedilmiş ama bunlar tabii yatırımcının biraz daha hızlı yükselişten fayda sağlamak, projeye dikkat etmeden yaptığı alım satımlarla gerçekleşen yükselişler. O yüzden hızlı yükseldiği gibi hızlı da düşme potansiyeli oldukça fazla ama haber sitelerinde hızlı yükselişleriyle kendine yer bulmuş. Zaten biraz önce Pepe'ye baktık. Evet. Şaka kripto parası deyip geçmeyin, buradan ciddi para kazananlar var.
Ve son olarak Trump'ın açıklamalarından da bahsedelim. Trump birkaç sene önceye kadar kripto paralara karşı oldukça katı tutumuyla bilinen bir politikacıyken tekrar seçim sürecine girmesine yakın kripto paralarla ilgili, Bitcoin ile ilgili oldukça pozitif açıklamalar yapmaya başladı. Biraz daha seçim stratejisi gibi aslında. Hem kripto paralar hem Bitcoin için geleceğiyle ilgili çok güzel açıklamaları var ve Amerika'nın öncü olması gerektiğini düşündüğünü söylüyor her fırsatta. Trump'ın kripto paralarla ilgili yaptığı olumlu gelişmeler yine rakibi, rakip partiyi de bu tarz açıklamalar, olumlu açıklamalar yapmak durumunda bırakıyor gibi duruyor. Bu da bizim açımızdan önemli. Şimdi biraz fiyat değişimlerinden bahsedelim. Haberleri uzattım çünkü gerçekten yoğun bir gündem var. Önce Ether grafiğiyle başlayalım. Aslında bunu aşağı yukarı konuştuk. Onay beklentisiyle birlikte geçtiğimiz hafta başında yüzde yirmi ve üzeri yükseliş. Daha sonra acaba onay gelmeyecek mi panik satışları ve tekrar dört bin dolara doğru bir yükseliş eğrisi içindeyiz. Hızlı bir yükseliş bekleyenler varsa fiyatlanmaların zaten önceden olduğunu kaç kere söyledik artık. Bundan sonra dört bin dolar bandını kırabilecek miyiz? Bu hafta içerisinde buna bakacağız. Satış baskısı gelir ama Ether'in dört bin doları hızlı bir şekilde kırmasıyla birlikte üzerinde tutunması kuvvetli bir senaryo. Piyasanın nasıl devam edeceğine bakacağız. O yüzden dört bin doları hızlı kırıp Ether'in üzerinde tutunmasını bu hafta bekleyebiliriz. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de de özellikle altmış sekiz bin beş yüz dolarlardan kuvvet aldığını görüyoruz. altmış dokuz bin iki yüz dolar bandında şu an ve oluşan üçgenden de yukarı yönlü bir kırılımla birlikte Ether'in öncülüğünü çektiği bir kripto para yükselişi bu hafta beklenebilir. Eğer düşüş olursa da özellikle altmış yedi bin bandından altmış yedi bin iki yüz elli işte altmış altı bin beş yüz arasındaki bölgeden desteklendiğini biliyoruz. Bu bize zaten yirmi dört Mayıs'ta güzel bir destek bölgesi olarak çalıştığını gösterdi. Ether Bitcoin karşılaştırmasında da Ether'in tabii atağı var. İkinci bizim için referans noktası iki ve üç. Bunlar direnç seviyeleri olarak çalıştığı için tekrar direnç gösterecektir. Ether'in Bitcoin karşısında değer kazanması zaten şu an biraz kaçınılmaz bir sonuç gibi gözüküyor. B N B'ye biraz daha geniş ölçekte bakalım. Simetrik üçgenden çıktıktan sonra tekrar trend çizgisinden kuvvet aldığını görüyoruz. Bu da bizim için aslında bir yükseliş sinyali. altı yüz on dolarlarda direnci olacak. Üzerinde tutunabilirse altı yüz elli dolarlara doğru hızlı bir B N B yükselişi görebiliriz. Yine borsanın çıkacak haberlerini, e, takip etmemiz lazım. B N B alım satımları için borsada özellikle staking ve launch pool'lar önemli bir teşvik oluşturuyor. Bu meşhur meme coin'imize tekrar bakacağım demiştim. Hedef geldikten sonra tekrar bir yükseliş eğrisi içerisine girdi. Bunun grafiğini tekrar analiz edeceğim. Sosyal medyada yayınlayacağım bunu. Şimdi buna bakmayalım. Biraz daha uzun vadeli bakmak lazım. Ama Uni'den bahsetmek istiyorum.
Hızlı bir şekilde çıktıktan sonra kademe kademe artışını görüyoruz. Sosyal medyasına baktığımız zaman çok güzel geliştirmeler ve bugün B T C Haber'in forumunda da gördüm. S E C'ye ellerindeki varlıkları bildirmişler. Bu da olumlu bir gelişme. Ne kadar Uni tuttuklarını, ne kadar varlık tuttuklarını, güzel geliştirmelerin de yaşanması Uni'nin değerini katlıyor. on doların üzerine kendisini tekrar atmış olması olumlu. Gördüğünüz gibi on bir nokta yedi dolarlara kadar çıkmış gün içerisinde ama oradan bir satış baskısı yemiş. yirmi altı Mayıs'ta bize göre dün, bugün yirmi yedisi. Şimdi bu niye önemli bir seviye? Gördüğünüz gibi çok yakın bir tarihte sekiz Nisan'da zaten direnç olarak çalışmış. Yine aynı seviyeden dönüş yaptığını görüyoruz. Buna da ayrıntılı bir analizi sosyal medyada yayınlayacağım. Şimdilik buradan bir satış baskısı geldiğini, tekrar bir yükseliş eğrisine girdiği zaman kırmasının zor olacağını hatırlayalım. Ondan sonra da bize on iki nokta beş dolarlar yaklaşık olarak göz kırpıyor. Bugünlük yayın bu kadar. Şu an Ether'e bakıyorum. üç bin dokuz yüzlerde ben videoyu bırakırken. dört bin dolar serüveni nasıl olacak? Bu hafta içerisinde dört bin doları kırarız ama üzerinde tutunabilir miyiz? Birlikte takip edeceğiz. Özellikle Ether fiyatı ile ilgili yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Like'ları da, bir beğeni. Eğer, tabii bunu her videoda söylüyorum, eğer siz de kripto paralarla ilgiliyseniz, yatırım yapıyorsanız ve hala abone olmadıysanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone ol butonuna basmanızı bekliyorum. <laughs> Bundan sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.